Geliyor ve yanımda Batu Hayat var.
Evet, şu an tren geliyor. İzmir Nazilli treni bu arada.
Evet.
Geliyor. Bisikletlerimiz şekil şukul. Bakalım hangi model? İşte birmiş.
Yok be, o kadar da şey.
Bugün ben rüyamda birinci modeli gördüm.
Yok artık.
Vallahi. Geliyor. Geliyor. Sesini duyuyorum, geliyor.
Düşünsene D24 bin yük treniymiş.
Bu da olabilir. Çünkü Ağustos 24'e benziyor. 15.400 ama yok ya, 15.400 bu.
Gördüm.
Geliyor.
Tam yavaş.
Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.